Lut kavminin Sodom ve Gomorre'nin altının üstüne getirilmesini anlatan bir terim. Buna baktım arkadaş, buna böyle mitolojik akıl bizim geleneksel tefsir kitabı, yemin billah ederim şaka değil. Cibril geldi, kanadını Sodom ve Gomorre diye bilinen bugünkü o Lut Gölü'nün olduğu arazinin altına soktu. Dozerin kepçesi gibi o toprak katmanını oradan söktü. Yedinci kat semaya kadar kaldırdı. Oradan ters çevirip aşağı bıraktı. Anlatım bu. Tefsir kitabındaki bilgi bu. Sonra biraz kazıyorsunuz insanlık tarihini, Josephus'ları falan filan bilmem neleri. Bir bakıyoruz ki bugün Hatay, Antakya'daki fayın devamı olarak bilinen Afrika fayı var ya üstad. O büyük Rift Vadisi'ne kadar uzanır. Milattan önce bin yedi yüz bin sekiz yüz zaman aralığında orada korkunç bir deprem. O depremle birlikte yer çöküntüleri ve muhtemelen volkanik patlamalar mı ararsın? Bugün biliyorsunuz oraların nasıl bir arazi yapısı. Abi olduğu gibi çökmüş bir şey.
Şimdi muhterem hocam, şimdi
Yani bu kadar, yani bu orta çağın mitik aklını getirip iki bin on dörtte bilgi, enformasyon değeri varmış gibi bunun üzerine bir din tasavvuru kurmak. Ya bu yazık günahtır bu ümmetin aklına da, bilgisine de, zihnine de, bunca emeğine de, yani bu kadar kendimizde alay etmeyelim ne olursunuz, kurban olayım. Bu kadar hurafenin içinde bocalamayalım ya. Ömrüm çürüdü bunların arasında ayıklamaktan, ayıklamaktan ya.
ama beraberinde
Bittim. Peygamber Efendimiz yazıcı meleğin kaleminin cızırtısını duymuş. Cızırtısını duyduysa Cenab-ı Allah da haşa iki kapı arkadaki odada oturuyor deyin o zaman.
geçemez.
Eğer bir kıl kadar ileriye gitsem yanarım dediği söylenir.
Hatta denir ki orada Peygamber Efendimiz yazıcı meleklerin kalemlerinin cızırtısını bile duydu. Fakat şu beni çok üzer. Bunu böyle bize anlatırsınız. Sonra da kalkıp dersiniz ki Allah zamandan da, mekandan da, coğrafyadan da münezzehtir. Yazıcı meleğin cızırtısını, efendim metre metre sitre-i müntehanın sınırını söylüyorsunuz. Ondan sonra da Allah'a mekan izafe etmedim, boyut izafe etmedim diyorsunuz. Böyle bu çelişkilerle yuvarlanıp gidiyorsunuz. Ben bunu anlamakta zorluk çekiyorum.